Hepinize sevgiler arkadaşlar. on dört yirmi Kasım haftasında Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Ee, bir kere hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Boğa burcunda bir ay tutulması yaşadık ve tabiri caizse o tutulma hepimizin üstünden geçti. Ee, şimdi bu hafta artık on dört yirmi Kasım haftası bu tutulma hayatlarımızda ne gibi bir yönlendirme yapıyor? Bizi na-, bizi nereye yönlendirmeye çalışıyor? Daha somut ve net bunu görebileceğimiz bir hafta olacak. Haftanın genel etkileşimlerine baktığımız zamansa ağırlıklı olarak pozitif ve destekleyici etkileri görüyorum. Yani bu haftayı gerçekten güçlü bir fırsat haftası olarak görebiliriz. Hani o somut gelişmeleri elde edebileceğimiz bir süreçte başlıyor gibi gözüküyor açıkçası. Hemen haftanın başında salı ve çarşamba günlerine geldiğim zaman Venüs'ün ve Merkür'ün e, Jüpiter'le pozitif etkileşimlerini görüyorum arkadaşlar. E, Merkür ve Venüs içinde bulunduğumuz dönemde Akrep Burcu'nda sizin adınıza işte sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, grup faaliyetleri, çalışmaları, kariyerle alakalı olan gündemler, belki yeni anlaşmalar, sözleşmeler, aşk, ikili ilişkilerle ilgili fırsatları anlatıyor. E, Jüpiter ise Balık burcunda, burası sizin adınıza işte yakın çevreniz, iletişimde olduğunuz kişiler, eğitimsel konular, belki internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış, pazarlama konuları, seyahatler, tatil fırsatları veya hayatın tadını çıkartabileceğiniz o etkileri anlatan bir dönemde. Dolayısıyla hem parasal anlamda hem de aşk ve ikili ilişkiler anlamında bir takım beklentileriniz varsa salı ve çarşamba günleri bunun için oldukça kısmetli bir dönemi aslında sizin karşınıza getirecek diyebilirim. Çarşamba, perşembe hemen devamında Merkür ve Venüs, biraz önce bahsettiğimiz, bunlar burç değiştiriyor ve yay burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve Merkür yaklaşık üç hafta, Venüs de yaklaşık dört hafta bu burçta kalacak. Bu alan siz Oğlak burçları adına aslında bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz bir alan. Yani daha ziyade psikolojik sağlığınızla ilgili, biraz daha içe dönmekle alakalı, biraz daha belki yalnız kalayımla alakalı olan konular veya kendinize ait projeleri daha gizli, gizli saklı yürütmek, biraz daha hani onu olgunlaştırmak, ondan sonra harekete geçirmek, hayata geçirmekle ilgili olan planlarınızın olduğu alan. Hani burası e, rüyalarla alakalı, okült konularla alakalı, ne bileyim ruhsal gelişimle ilgili yoga, meditasyon varsa eğer ilginiz, buraları biraz daha anlatan bir alan. Merkür ve Venüs'ün bu alana geçiş yapıyor olması biraz dönüp iç e, muhasebe yapmanızı, biraz daha nerede doğru yapıyorum, nerede yanlış yapıyorum, onun vicdan muhasebesini yapmanızı da sağlayacak. Bu konuda size destek olacak. Manevi yüklerinizden kurtulmanızı sağlayacak arkadaşlar. Bu açıdan değerlendirildiğinde oldukça güzel bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Cuma gününe geldiğim zamansa Güneş ve Plüton arasındaki pozitif etkileşim devrede. Güneş Akrep Burcu'nda, işte orası sosyal çevre, arkadaşlıklar, grup faaliyetleri, kariyer kazançlarını gösteriyor. Plüton zaten sizin burcunuzda, Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla yaşam idealleriniz, hedefleriniz, koyduğunuz amaçlarınız doğrultusunda güçlü destekler alabileceğiniz, hani sosyal çevrenizden, yeni tanıştığınız kişilerden yardım görebileceğiniz bir dönemi de aslında ifade ediyor. Biraz daha hani ben nereden geldim, nereye gidiyorum, ne yapmak istiyorum, bu soruların sorgulanması, Biraz daha böyle hani artık kendinize daha fazla zaman ayırabileceğiniz veya kendi istekleriniz doğrultusunda hayatınızı yönlendirebileceğiniz fırsatları tanıyor aslında. Bu açıdan değerlendirildiği zaman da oldukça güzel bir hafta. Yani o boğa tutulması bize ne sağlıyorsa hani buralarda biraz daha bu hafta kendimizi dinleyip içimizdeki ses sayesinde daha iyi sonuçlar alabileceğimizi gösteriyor gibi yorumlayabiliriz. Hafta sonu ise on dokuz yirmi Kasım, buraya dikkat edeceğiz. Burada Mars'la Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede. Burası daha ziyade fiziksel sağlık konularını ifade ediyor arkadaşlar. Hani Mars zaten retro pozisyonda İkizler Burcu'nda. Hani bağışıklığımızın düşük olduğu bir süreç. Hani özellikle üst solunum yolu enfeksiyonları, öksürük, astım, bronşit gibi rahatsızlıklar varsa bunlar zaten çok fazla şu anda ortalardalar. İşte hava yoluyla buluşa, dolaşan virüsler, hani buna bağlı olarak ortaya çıkan bir takım rahatsızlıklar biraz daha fazla ortada. İşte Mars'la Neptün arasındaki bu stresli etkileşim on dokuz yirmi Kasım civarında hepimizin biraz daha fazla dikkat etmesi gerektiğini gösteriyor. Zehirlenmelere dikkat edeceğiz. Yediğimize içtiğimize dikkat edeceğiz arkadaşlar bu süre zarfı içerisinde. Kullandığımız ilaçların anestezik etkileri biraz daha fazla ortaya çıkabilir. Biraz daha bizi rahatsız edebilir. Veya bir teşhis konar, konursa yanlış teşhis konabilir, tedavisi yanlış uygulanabilir. Bu tarz talihsizlikler söz konusu olabilir. Hani biraz daha böyle hani bağışıklığımızı güçlendirebileceğimiz, sağlığımıza özen göstermemiz gereken bir hafta sonu olacaktır on dokuz yirmi Kasım. Ama onun dışında hafta içi dediğim gibi oldukça güzel ve destekleyici etkilere sahip. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Oğlak Burçları.